ETS2 Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Comolokko'nun bizler için göndermiş olduğu MAN TGX yeni kasa aracı ile birlikte madene doğru bir yolculuğumuz olacak. Aracımızın rengi çok güzel ya, böyle çok hoş bir rengi var. Ve bu rengin haricinde kötü bir haberim var. Şu anda yolda tam 3 farklı, hatta 4 farklı noktada yoğun bir trafik var ve bu trafik durmuş şekilde şu anda karşımızda. Yolculuğumuza yavaştan başlayalım. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz, nereye kadar düzgün bir sürüş yapabileceğiz hep beraber göreceğiz. Sunucu bilgilerini de vermek gerekirse şu anda sunucumuzda 542 kişi bulunmakta ve doluluk oranı baya baya var yani, onu söyleyebilirim. Şöyle farlarımızı yakalım ve yavaştan yolumuza başlamış olalım. O ne lan? Tövbe estağfurullah, o nasıl uçuştu hocam? Adam, ben korktum ya. Bir anda önüme uçtu. Öyle değişik bir şey oldu. Comolokko'nun güzel bir aracı bizler için göndermiş. Kendi sürmüş olduğu araç olabilir ya da tek araçla olmuş olabilir, bilmiyorum. Bu araç ile birlikte yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Şimdi yoldaki nerede trafikler var? Trafik olduğunu sizlere söyleyeyim, anlatayım bu videoda. Videonun başında daha doğrusu. Arkadaşlar tünel ve köprü girişi de bir tıkanıklık söz konusu. Sonra yukarıdaki meşhur S'de bir tıkanıklık söz konusu. Ve asıl kalabalık, asıl tıkanık olan yer ise madenin girişi. Orada bir tıkanıklık var. Biz oralara ulaşana kadar trafik böyle tıkanıklık çözülürse gerçekten iyi olacak. Bir de şu girişte bir tıkanıklık var. Hemen şuranın girişinde. Baktığımız zaman bu videonun yaklaşık 45 dakika falan sürebileceğini düşünüyorum bu gidişle. 45 dakikalık bir video uzunluğu olacaktır. Temennimiz ki olmasın, o kadar sürmesin ama yani yapacak bir şey yok. Mecbur bu kadar uzayacak diye düşünüyorum bu videoyu. Şuraya kadar geldik. Şuradan yavaşça dönüşümüzü alalım ve yolumuzdan devam edelim. Tamamdır. Buranın karşı tarafından gelişte bir doluluk var. O yüzden ben şöyle yola girmeden arabamı birazcık daha kenara atacağım. Ve karşıdan gelen arkadaşımıza bir yol vermek istiyorum. Şu anda sırada 1, 2, 2 tane daha çekilmesi gereken araç var. Onlar da bekliyor. Onları da çektikten sonra işi tamamlayacağız İnşallah, bakalım. White Alpha Wolf gelsin bakalım. Beyaz Alfa Kurt. Ve ne kadar şey getiriyor orada. Neydi onun adı? Rüzgar gülü getiriyor da. Rüzgar gülünü getirebilirse tabi.
Çıkartabilirse çıkartacak ki çıkartır büyük ihtimal. Ya biraz beklerken hava karardı. 21-13 oldu hava, yani birazcık karardı. Akşam akşam çekiyoruz bu videoyu da. Bu arada aracımızın üstündeki ışıkları şöyle bir görüyorsunuz. Işıklara bastım an oyunun takılıyor. Güzel yapmış ya gerçekten. Arabanın üstündeki şeyde Renault Trucks yazması dışında herhangi bir problem yok. <laughs> Araba ama MAN. Kodlu araçlar böyle oluyor. Bir de Dorse'nin arkasındaki şey de çok güzel. Dorse'nin kendi arkasındaki o ışıklı tampon da güzel. MAN zaten çok şekil bir araç. Bakar mısınız şuna ya? Oğlum harbiden güzel bir araç. Böyle yavaştan ilerlemeye devam edelim. Aleykümselam diyelim. Böyle yavaştan öndeki de giderse biz de yavaş yavaş arkasında ilerlemeye devam edeceğiz. İlk yeri sorunsuz atlattık. Şimdi bundan sonraki yerleri de sorunsuz bir şekilde atlatmaya çalışacağız inşallah. Tamam. Şu tuş neye yarıyormuş ya burada? Ben bunu bak mesela şu şey de bu neye yarıyor acaba? Bu tuşun amacını unuttum. Oyunda eskisi kadar çok vakit geçirmediğim için tuşları unutuyorum ya. Şeyden dolayı galiba çok ses yapıyor arabaya. İlk durduğumuz yerde onu unutmazsam süspansiyonlarımı ayarlayacağım. Büyük ihtimal takla atmamaya ayarlı. Çok şey yapıyor. Çok vuruyor. Tak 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 sesler geliyor. Rahatsız ediyor benim. Bu arada dorsemizin içerisinde bira var. Madendeki kardeşlerimizi bira götürüyorum. Artık alem yapmak istiyorlarmış. Serhoş olmak istiyorlarmış. Akşama da şeyler gidecekmiş. Bir otobüs. Neyse tamam söylemeyeceğim. <laughs> Ha söylemiyorum, vazgeçtim. <laughs> Bir otobüs hanımefendi gidecekmiş. Böyle alem yapacaklarmış bakalım. Maden. <laughs> Söylemiyorum dedikten sonra ben değil mi? Nine Song geçti yanımızdan. Evet, şu anda yolun doluluk oranına tekrar baktığımız zaman yine S'lerde ufak bir tıkanıklık söz konusu ama madenin asıl girişinde gerçekten büyük bir sıkıntı var. Madenin girişinde hallettiğimiz zaman rahatlıkla devam edebileceğiz diye düşünüyorum. Umarım.
Da şeyi bir de oturuş açımı düzeltmek istiyorum ya. Böyle çok garip duruyorum. Şu an rahat göremiyormuşum gibi bir hisse kapıldım ben. Sanki yol böyle önümü, perde önümü kısıtlıyormuş gibi bir hisse kapıldım ister istemez. Görüş açımı da ayarlamam gerekiyor. Şurada bir duralım. Arabanın frenleri yok galiba. Arabanın bir tek freni yok galiba. Tamam. Bunu da şöyle aşağıya bir tık daha geri götürelim. Kapatalım. Şurada bir de süspansiyon ayarlarımı yapacağım. Hızlıca oynanış kısmından ise şunları da şöyle geriye alıp bir tık daha güzel bir şey alayım da çok kütüremesin ya. Ha, şu an daha iyi oldu bakın. Şu an daha iyi. Küt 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 vurmasındansa <clears throat> şey olarak gitmesi daha güzel. Evet, burada bir tıkanıklık söz konusu. Bu birinci tıkanıklık olacak. Burası yeni tıkandı bu arada. Yoksa herhangi bir tıkanıklık yoktu burada ama işte burası yeni tıkandı. Biz de yapacak bir şey yok. Mecbur bekleyerek yolumuza devam edeceğiz. Serhat Baba Pro. Aynen kanka. Aynen öyle. Yapıştır. Ne oldu? Karşıdan biri mi geliyordu? Orada bir şey oldu. Kendini direkt kapattı. Bir şey yaptı orada. Ağla kalbim ağla, sen ağlama. Nasıldı o şarkı, bak unuttum. Ufaktan bir öyle bir açılırmış gibi etti ama yine de bu yol tıkanacak. Yani büyük ihtimal. Zaten buradan kopsak bile ebesinin şeyi dolu. Yani bayağı ilerisi bir doluluk söz konusu var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Efe nerede Efe? Efe'yi görmüyorum ben şu an. Tabımda da yok Efe. Ha, Efe'yi gördüm. Efe ta tünelin orada. Heh. <laughs> Efe ta tünelin orada galiba. Orada bir gördüm onu. Ne arıyorsun? Kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. <clears throat> Evet. Chat'te de böyle muhabbet ediyoruz kardeş. Of. Önümüzde acaba ne var biz? Anlamadım ki. Heh.
Gidemiyoruz da trenli falan var. Trenli var. Teleskopik vinç var. Götüren var. Bir tane Volvo bir şey götürüyor. Adam solladı lan. Berat solluyordu. Yok Berat değil o. Kim? Time Aero X sollamaya kalktı. Allahu Ekber. Lan. Dur dur dur. Oğlum arabayı unuttum ben. Bir an kamerayı da düzeltemedim. Araba takla atıyormuş gibi oldu. Ne garip bir şey oldu öyle ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Kafayı yemişler gibi araba kullanıyorlar burada. Evet şimdi buradan sonra bir tıkanıklık söz konusu yok. Galiba olmayacak herhalde. Düşüncemiz o yönde tabi. Arda bırak gitsin adam ya. Uğraşma. Arda uğraşma gitsin bırak ya. Şey yani. Elinize bir şey geçmez. Yapsanız bile. Adamdaki motor nasıl bir motor? Nasıl gidiyor la öyle? Arda yapma lan. Boş ver. Uğraşma. Arda uğraşma. <laughs> Adamdaki inat. <laughs> Of Arda of. Berat'la araya girilmesine izin vermedi ama adamın arabası bayağı iyi. Oğlum araba devrilecekmiş gibi geliyor bana ama devrilmiyor işte. Böyle çok garip bir duruşu var. Ağla kalbim ağla, sen ağlarsan ben de ağla. <laughs> Enteresan bir şarkı bu da. We are live on YouTube. <laughs> Oğlum şeyleri, hatta aşağıdaki şeyleri bile şarkı melodisiyle okumam ikonik, ironik. Evet 13, ne 13 ya? 15,5 dakikadır yoldayız. Daha buraya yeni gelebildik. Ve buradan sonra da yola devam. Arda Güler Real Madrid'de antrenmanlarına başladı. Antrenman yapıyor. Ülkenin gururu kendisi. İnşallah daha iyi yerlere gelir. Ben bir Beşiktaşlı olarak sonuna kadar Arda kardeşimizi desteklemeye devam ediyorum. Bunu da böyle bilinsin. Türkiye güzel bir oyuncusunu kaybetti. Ama kulübede tabii para lazımdı. Orası da Mantıklı bir şey. Olsun. Her taraf için de İnşallah güzel olur. Tüm kardeşlerime Ankara'dan selam. Aleyküm selam kardeş. Aleyküm selam kardeş. <laughs> Evet, önümüzdeki seyrlerde doluluk yok şu anda. Ama maden inişinde deli gibi bir dolulukla karşı karşıya kalacağız. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. İnşallah hani sıkıntı olmaz da orası da bir an önce boşalırsa biz de kaymadan gidebilirsek madene inebiliriz. Aradaki inceyi yakalayanlar da yoruma yazabilirler. <clears throat> Ağla kalbim ağla. Videolarımızdaki inceleri bulmak isteyenler lütfen videoları sonuna kadar izlesinler. Nokta. Ne demek nokta? Noktadan sonrası ne? Niye söyleyemiyorsun? Noktadan sonra cümle biter çünkü. Ya işte. Bunu da bilmiyorlar. Noktadan sonra cümle biter kardeş. Burada bir şeyler içiyorum arkadaşlar. Gazoz içiyorum. Vereyim mi? İster misiniz? Ya ben bu şey gazozları sevmiyorum ya. Meyveli gazozlardan nefret ediyorum. Sade olacak abi gazoz. Gazoz dediğin sade olacak. Maden suyu içeceksin en iyisi ya. Aman. Ya da şeysiz. Şekersiz limon. Limon suyu. Yani limon dedim de. Şekersiz limonata içeceksin. Mükemmel ya. Harbiden mükemmel oluyor ya. Şimdi bizim önümüzdeki kim ne o, ne bekliyoruz? Allah! Oho! Ho! Yo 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 yo. O neymiş öyle? Ne oldu orada ya? Adamı aşağı attınız. Adamın ırzına geçtiler, ırzına. Çok enteresan şeyler oldu orada ya. Harbiden. Kalkmıyor mu peki? Çıkmıyor mu? Kalkmıyor mu? Çıkmıyor mu? Galiba çıkmıyordur. Kalkmıyorsa olmaz. Kalkmıyorsa sıkıntı. Kalkar hocam. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkmış. Evet, artık durmadan gidebilelim ya. Durmadan bence madene kadar inebiliriz diye düşünüyorum şu anda. Tabii bu düşüncelerim ne kadar olur bilmiyorum ama ne oldu ya şimdi? Abi bir ha tamam okey, ön taraf durmuş. Ondan dolayı hadi abicim hadi. Hadi artık. Uy, arkadaki Scania lan dedim. Ya şu oyunda keşke şey kasa hani uzun tampon eski kasa Scania olsa şu oyunda. Uzun tampon istiyorum ama. Bu Scania'nın bir uzun tamponu var bilirsiniz. Eski kasanın uzun tamponu var. O versiyon yani o tampon keşke bu oyunda olsa. Yani orijinalinde o tampon olsa. O kadar güzel yakışıyor ki Scania'ya o tampon. O kadar harika ki o tampon. Müthiş bir şey ya. Araba daha heybetli duruyor. Daha böyle yere yaklaşık. O tampondaki iki tane o sis lambası o kadar güzel duruyor ki. Şimdi yani high altı yüksek küçük tampon var o şeyde Scania'nın oyundaki. O tampon iyi değil. Ben onu sevmiyorum açıkçası. Uzun tampon olacak abi. Büyük tampon olacak. Artık yürüyün ya. Vallahi yürüyün ya. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? O ona oradan bir şey yapmış, o ona bir şey yapıyor orada. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. <laughs> Benim arabanın üstündeki farlar o kadar ışıtıyor ki. Kapat lan uzunlarını. <laughs> İyi miyiz? İyisin tabii. Tamam, buraya kadar geldik. Güzel geldik. Yola devam. Oy nasıl dondu oyun. Oğlum, harbiden güzel ama araba ha. Allah. Al. Ah. Yakında ben de geleceğim. Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Oğlum yukarıdan mı geldi o? Oğlum millet manyamış iyice ya. Yukarıdan geldi adam. O nasıldı lan yukarıdan aşağı bir anda adamın önüne ışınlandı. Çok enteresan şeyler yaşadık az önce, çok. Allah, araba yolda durmuyor ki. Araba yolda duruyor aslında da benim süspansiyonlar gerçekçi açık. Bende lag var, annem video izliyor. Evet. Bu bilgiyi biz niye bildik ya? Lan bu bilgiden niye bizim haberimiz oldu ki? Allah Allah biliyor, kervan biliyor. Polislere gideceğim, alacağım. Köprünün üstü bir tık açıldı gibi ama bakacağız. Efe dalga geçiyor. <laughs> Biz Efe ile olayı biliyoruz orada da neyse. <laughs> Oh! Tam olarak şu. <laughs> Of ya, of. Evet, köprünün üstünden geçtiğimiz anda daha sonrasında aşağıya ineceğiz. Aramızda bir muhabbet var da bizim Discord'da olanlar zaten muhabbetin ne olduğunu bilirler. O yüzden Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord üzerinde muhabbetimiz dönüyor bu konularla alakalı. Efe de oradan biliyor muhabbeti. <clears throat> Böyle madene inelim. Hava karanlık geldik ama yani olsun, yapacak bir şey yok. Hava karanlık maranlık bir şekilde gelmemiz gerekiyordu madene. Çünkü yaklaşık 3 gündür falan video çekmiyorum ben. O yüzden video stoğum erimeden yeni videoları çekmek gerekiyor tabii ki de. Şimdi yavaştan aşağıya ineceğiz ve videomuzu noktalayacağız. Tekrar oradan bir tane yük alırız ya da boş bir şekilde geri gidelim. Boş gidebiliriz zaten. Yükün bir önemi yok. Önceden hikaye kuruyorduk. Ona da gerek yok. Dümdüz öyle yardırıp çıkıyoruz. <clears throat> Alem biliyor, düşman biliyor. Polislere gideceğim, anlamacı. Bilmiyor, canım bilmiyor. Bilmiyor, günüm bilmiyor. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi buradan aşağıya da yola devam edeceğiz tabii ki de. GBTI Rust hastası. Rust'ı hayatımda 2 kere mi ne oynadım galiba. Güzel oyun ama tabii o tür oyunları oynarken aktif olarak oynayacaksın. Bir de ya ben artık arka planda oyun oynamıyorum şahsen. Onun için pek bir şeyim kalmadı. Yayınlarda işte oynuyorsam oynuyorum. Artık yayınlarda da zaten onu da yapasım gelmiyor. Yayın olayını da artık pek yapasım gelmiyor. Şu an bu videoyu çektiğim gün hemen öncesinde bitirmiş olduğum oyun God of War. God of War'ı bitirdik. Artık güzel bir oyundu. Ben eğlendim oynarken. Ve onu da bitirmiş olduk. Evet, videomuzu artık burada noktalayacağız. Şuradan ben yükü bırakacak olduğum yeri bir seçeyim. Öyle. Hemen şöyle düz bir şekilde yukarıya yükümüzü bırakalım. Videomuzu noktalayalım. Madenden geriye doğru artık yapışıp çıkalım. Şey nerede ya? Yeri neredeymiş? Yani birazcık daha ileri gideceğiz. Sonra geri geleceğiz. Tamam. Şöyle istop edelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Gecikmeli diyor da salak saçma hiçbir gecikme olmadı halbuki ya. Neyse.